Ladies and gentlemen'lar, dostlarım hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Wild West Gold'dayız. Bayağıdır oynamadığım oyun ama en sevdiğim slotlardan biridir aslında. İlk bonusumuzu hemen 10.000 lira değerinde alalım bakalım oyun nasıl davranıyor. <laughs> Siz ise kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi tabii ki de unutmayın. 8 tane free spinimizle bam diye başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Wild'ımız biraz geç geldi. Ama wow. 2000 liraya hemen aldık burada ama galiba fazla bir kazanç beklememize. Wow. X5 geldi. X5 geldi de işte bak heyecanlı oynadı. X5 geldiyse demek ki yani bugün burada bir şeyler var arkadaşlar. Gel bakalım. İlk bonusumuz biraz zararlı gitti. Ama X5 beni sevindirdi. Wild West çünkü boşu boşuna X5 atmıyor arkadaşlar. Boş bir uzatma. Nice. 4 tane free spin alıyoruz. Gelsene hadi ya. Wild'ımız geldi. Oo. <laughs> Çok kötü. Tamam, zarardayız, okey. 1000 liramızı kazandırdı. Yani zaten biliyorsunuz Wild West %10'unu her zaman kazandırır. Aldığımız bonusu. Gel bebişim. Oo. Uzatma da var. Hemen Wild da attı. Okey, tamam, alıyoruz. 4 tane free spin yine. Uzatmalar çok atıyor. Bakalım. Devamen. Wild'larımız oturmaya devam etsin ama ya. Bir yolda şu Wild'lar artık. Nice. Okey. Nice. X5'te geldi. Buraya bir tane bağlayalım. Hadi be güzelim. Mega. Okey. Okeyiz. Oğlum çok iyi be. Çok iyi be. Şu dördüncü makaraya bir tane wild. Lütfen. Çok güzel geliyorsun. Çok güzel geliyorsun. Ama şuraya bir tane wild. Lütfen. Oh my goodness. Nice. Bak ben size demiştim. Burada bir iş var demiştim. Ama şuraya wild oturmadı mı? O para maalesef çok yüksek olmayacak o kazançlar. Hadi be dede. Sensational level. 39-40 bin lira kazandık arkadaşlar. Burada. Evet. 40 bin lira kazanıyoruz. Ha, devamen alayım mı? Hadi bir tane daha alayım. Sizi kırmayayım tabii ki de. 96 binde mi başlamıştık?
Nice. Okay. Hadi ama ya. Güzel uzatmamız geldi. Uzatmaya okeyiz. Uzatma verdi mi demek ki wild oturma ihtimali var. Yani illaki kazanacağız değil de bakalım. Okey. Kazandırmayacak. <laughs> Evet. 5000 lira. Tamam mıyız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar oynadık? Ne kadar oynadık? 3-4 dakika oynadık. 10.000 lira kar değil mi? Bence çok iyi devam ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İki hareket bam bam biliyorsunuz. Bye bye.